Cumhur Haber Ajansı'nın kıymetli okuyucuları, kıymetli takipçilerimiz, Anfa'dayız, Altınpark'tayız. Ankara Servis Aracı İşletmecileri Esnaf Odası Başkan Adayı Kurtuluş Kara bugün adaylığını açıklayacak, vaatlerini anlatacak, neden aday olduğunu anlatacak. Biz de takip ediyoruz efendim. Anfa'dayız, Altınpark'tayız.
Her derdin bir dermanı var. Sizin de bir kurtuluşunuz var. Çok kuvvetli alkış isteyeceğim. İnletmemiz lazım. Dosta selam, düşmana korku olsun. Ses verelim. Çok kuvvetli alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum. Eller havada! Eller havada!
Öncelikle bu pazar gününü ısrar etmesi gerekirken tüm esnaf arkadaşlarımıza büyük bir alkış almak istiyorum. Bugünkü toplantımıza geldikleri için. Bilindiği üzere Gazze'de Müslüman kardeşlerimizin işgali devam etmektedir ve bugün Ankara'da ve birçok ilde yürüyüşlerimiz var. Allah yardımcılar olsun. İnşallah kısa sürede de Gazze'deki savaştan da bir an evvel kurtuluruz diyorum. Şimdi soruyorlar, diyorlar ki neden Kurtuluş Kara servis araçlarına aday oldu? Ben Ankara Servis İşletmeleri Esnaf Odası'na yaklaşık on beş yıla yakındır üyeyim. Ankara'da bunun gibi ticari taksilerde çoğu odalarda kayıtlıyım. Çünkü bu bizim ekmeğimiz. Ama ne lanse ediliyor? Kurtuluş Kara, halk otobüsçü, halk otobüsçülerin başkanı. Kurtuluş Kara biletçilikten, servis şoförlüğünden, halk otobüsü şoförlüğünden, kamyonculuktan, dolmuşçuluktan gelen bir kardeşimizdir. Biz arabacılığın, ulaşım sektörünün ne olduğunu bilen bir kardeşinizim ben. Şimdi iki bin yirmi iki yılında Mamak'ta deminki gösterilmiş olduğu S plakalarla ilgili esnaf arkadaşlarımız Necmettin Erbakan Kültür Merkezi'nde toplantı yaptılar. Benim tabi adaylık falan hiçbir şey aklımızda yok. Esnafın toplantısına bugün sizlerin gelmiş olduğu gibi biz de gittik. Gidince orada kürsüde konuşma verdiler. Konuştuk. Esnaf arkadaşlar, Sayın Başkanım imza toplayalım. Başımızın önümüzde liderlik yap. Senin gibi ulaşım esnafında bir lider bir kardeşimiz olsun dediler. Tabii ben de ya yoğunum olmaz falan diye konuşurken geçmiş dönemin başkanımız Halil İbrahim Seyfi Başkan burada. Önceki dönemin yöneticisi Mehmet Atik abim ve çoğu esnaf abilerin yöneticileri illahi bizler de seninle beraberiz dediler. Biz de kabul etmiş bulunduk. Bunu da tabii ben kabul edince eski oda başkanı Tuncay Elmadağlı ve sonradan atamalı gelen İlyas Aktürk, şimdiki oda başkanı benim en iyi arkadaşlarımdı. Bakın burayı iyi dinleyin. iki bin on dört yılındaki seçimde beni iki sene karar alıp da kaydetmemişler. Kurtuluş Kara iki bin on dört yılında odaya aday olacak diye. Tabii ki benim de öyle bir niyetim yok. Kazım Karabekir Caddesi'nde Urfalı Keko'ya beni yemeğe davet ettiler. Başkan ve başkan vekili. Tabii dedim ki ya dediler sen adaymışsın falan, dedim ben öyle bir şey yok. O güne kadar ben bu esnaf beni aday gösterene kadar can ciğer arkadaşlarımdı. Anam biz aday olunca var ya, hemen bizi tabii kimliğimiz Haymana olunca, halbuki Haymana'da kimseye bir zararı yok ama bu memleketten Karslı olmak suç, Erzurumlu olmak suç, Doğulu olmak suç, Haymana olmak da suçmuş. Bizi mafya ilan ettiler. Eğer ki şunu söylüyorum burada, ben mafyalık yapacaksam ekmeğim için, esnafımın hakkını savunmak için ve bunu da yaptım biliyorsunuz. Burada daha oda başkanı olmadan gördünüz, gerek devletin gerek belediyemizin yetkilerini kullanaraktan sosyal medyadan, basın aracılığıyla Ankara'daki ve Türkiye'deki servis araçlarının sorunlarını Türkiye'ye yansıttı. Türkiye, dünya gördü. Daha ötesine gelelim. Bizim Bilal hocamız vardı. Minibüsler ve halk otobüsleri zam alamıyordu, zarar ediyordu. Türkiye'de bir ilki yaptık. Esnafın hakkını savunduk. Betderesi dolmuş duraklarında Ankara'daki üç bin tane esnaf kıyamı cenaze namazı kıldı. Bunu kim yaptırabilir?
Kurtuluş Kara öldüğünde ne ceza olursa olsun dedim, esnafın önüne düştüm. Bir Allah'ın kulu, gerek minibüsçü, gerek halk otobüsçü, Kurtuluş Kara kötü desin istifa edeceğim. Diyemez. Niye diyemez biliyor musunuz? Benim parayla, pulla işim yok. Çoğu esnafımız bilir. Benim arabalarım kötü hatta çalışır, esnafın arabası iyi hatta çalışır. Ben maaş dahi almıyorum çünkü malım var. Burada sizlerin huzurunda söz veriyorum. Allah nasip eder, yılbaşındaki yapılacak, Ocak ayındaki yapılacak oda seçimine geldiğinde ben ve işini yapmayan yönetici arkadaşlarımız maaş almayacak. İşini yapmayacak derken yönetici olup haftada bir gelen değil. Ama birebir çalışan insan emek alacak. Bunu da buradan net söylüyorum. Ne yapacağız o paralarla? Öğleleri esnafımıza çorbamız kaynayacak. Kurtarıcılarımız ücretsiz hizmet verecek. Gerekirse taziyelerde durumu iyi olmayan ve hastalıkla esnaflarımıza yardım yapılacak. Biz döndük, imza kampanyasına başladık, biliyorsunuz değil mi? Bugün bu adamın bir tane esnaf kefalet kooperatifi vardı. Ankara Servis Araçları'nın kooperatifiydi. Bugün işte başkent oldu. Niye değiştirdiler? Esnaf hakkını savunamadığı için ve esnafı krediyle tehdit ettiler. Esnafı kurtarıcıyla araçları arıza yapan esnaflara ve ben cebimden kurtarıcı gönderdim. Tüm esnaf arkadaşlıyor. Ücretini ödeyerek dışarıdan kurtarıcı hizmeti aldık. Ve halen de alıyoruz. Sağ olsun esnafımız da bunları görüyor. Ama ne yazık ki bizim esnafımız bunun hesabını dahi sormaya tereddüt ediyor. Demin göründüğü tasarruf tedbirlerinde İskitler'deki büromuzda toplandık. Yaklaşık iki yüz üç yüz tane servisçi abilerimiz vardı. Dediler ki oda niye kontak kapatmıyor, niye sessiz kalıyor? Ben de bugünkü mevcut oda başkanını aradım. Ya dedi ben yapamam. Edemem, esnaf odaya gidelim dedi. Biz odaya gittik. Dediler ki odayı basmışlar dediler. Kimse oda basamaz, orası da hep üyedir. Bir tane üye olmayan, odaya kayıtlı olmayan bir kişi yoktu. Kamerada da onlar. Ve sizler, bizler iyi biliyor. Daha sonrasında odanın önünde toplantı yapıldı, bizler destek verdik. Yine de vereceğiz, yine de vereceğiz. Burada şunu söylemek istiyorum. S plakalı araçlarımız var. Çubuk Şoförler Odası'nın öncülüğünde adam helal olsun, Fatih Başkan esnafının hakkını vermiş. Odayla da gerekirse de U K M temsilcileriyle görüşmüş, yasal olarak kanuni buraya başlamış.
Şimdi bunu mahkemeye veriyor diyorlar, aslı astarı yok. Mahkeme diye bir şey yok. Sonra da mukameden karar alınırken çoğunluk esnaflarımız belediyenin önünde bir tanesi mesela demin Erdal Balcı abimiz esnaf diyor ki niye hakkımızı savunmadın diyor. Orada Erdal abiye sitem yapıyorlar. Ya sen Erdal abiye sitem yapacağına turculara Anta'da elli iki komiteye, yani bu S'leri Ankara'ya sokanlara ya da sokturanlara niye sitem yapmıyorsun? Niye esnafın hakkını savunmuyorsun? Doğru mu? Burada şunu söylemek isterim. Allah nasip ederse bizlerin göreve geldiğinde S plakaları kaldırma gibi bir gücümüz yoktur. Bunu kimse kaldıramaz. Bu S plakalar bin dört yüze yakın Ankara'nın her ilçesinde olan bir servis araçlarıdır. Ama kalkıp da Ankara'da benim servisçi esnafımla aynı kurumda aynı işi yapamaz. Bunu da yaptırmayız. Niye diyeceksiniz biliyor musunuz? Burada gerek adli mercilerle gerek belediye başkanlarıyla görüşerek kendi ilçesi sınırlarında çalışabilir eskisi gibi kararları vardı. Burada bu olabilir. Bizim servisçi de gidip S plakanın ekmeğiyle oynayamaz. O da orada çalışamaz. Biz bu kararları getireceğiz Allah nasip ederse. Dönelim Türkiye'de hasılat esaslı vergilendirme sistemini bir tanesini Sayın Bakan Bey'le İstanbul'da toplantıda yaptırtıran bu kardeşimizdir. Bunun da örneği iki bin on yedi yılında bunu tüm Türkiye'deki özel halk otobüslerinde biz bunu yaptık. Niye? Kamu hizmeti gördüğünüz için. Allah nasip ederse bu vergilendirme sistemiyle de ilgili elimizden geleni yapacağız. Geçenlerde TOŞAF'a da gittik. O da oda başkanıyla da görüştüm. Dedim ki isteseniz bunu yaparsınız. Türkiye'de bir günlük kontak kapatılsa Türkiye'de yüz on bin tane servis aracı var. Bir gün sonra Cumhurbaşkanı bu esnafın sesini duyar, ne yapılacaksa yapılır. Doğru mu? Ama herkeste bir koltuk korkusu var. Aman ayağımın altındaki koltuk kaymasın. Ben o koltukta oturayım. Öyle bir şey yok. Diyorlar ki Aydın Fatih Bektaş en çok benim üzerime geldikleri biliyorsunuz. O da Antat ve turcuları sevmez. Lafa geldi mi kaya turizmi sevmez, Bektaşları sevmez, Köker'i sevmez ama akşama kadar da oradan neman alıyorlar. Bu nasıl olacak? Size soruyorum. yirmi dört saat turcularla beraber iş tutuyorlar. Benim Aydın Fatih Bektaş özel halk otobüsleri yönetimimden hariç ne bir fatura kesmişliğim var ne bir ticari işim vardır. Şimdi diyorlar ki çoğu turcular, isim vermiyorum, para ödemiyor. Çalışmayın abilerim. Çalışmayın. Madem turcular para ödemiyorsa çalışmayın ya da oda başkanı gitsin, koltuğunda oturmasın, esnafın hakkını savunsun. Doğru mu?
Burada eğer ki bu esnafla ilgili kim nerede zulüm yapmaya çalışıyorsa ben yanınızdayım. Bunun başka bir telafisi yok. Beni Ankara değil, Türkiye'de seksen bir il dokuz yüz yirmi beş ilçe tanır. Bizi bakın, Tokat Belediye Başkanımız, Tokat esnafımız, Antep Belediye Başkanımız, bakanımız kendisi, geçiyor. Tüm esnaflarımızın sorunları vardı, gittik. Gerek anlataraktan, gerek kontak kapatacağız diyerekten, çalışmayacağız diyerek sorunlarımızı çözdük. Allah nasip ederse servisçi esnafını da olduğu yere layık geldiği yere getireceğiz. Türkiye'de S'den daha önemli, S çok önemli ama görmediklerimiz özel okullar, fabrikalar dört bin yüzü geçmiş, güzergah izin belgeleri alınıyor. Ben odada olsaydım bu araçlar alamazlardı o izini. Niye alamazlardı biliyor musunuz? Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş'a derdim ki başkanım, bugün yıllık üç bin lira fabrikalar her bir araca uygunluk belgesi, izin güzergah belgesi alırken üç yüz milyar lira yap, belediyenin de geliri gelsin. Hangi fabrika kendi arabasını çalıştırır? Ya da hangi esnaf fabrikanın üzerinde aracını verir? Doğru mu? Ama hiç kimse bu girişimde bulunmadı. İnşallah bizler geleceğiz. Her şey çok güzel olacak ve güzel gidecek. Bak bunu unutmayalım. Şimdi demin dediler ya, ikide bir beni Aydın Fatih Bektaş'la işte yakın arkadaşıdır. elli iki komite S'yi Ankara'ya sokan bunlardır, şudur budur. Aydın Fatih Bektaş AK Parti milletvekili aday adayı olduğunda ilk destek veren Tuncay Elmadağlı ve oda yöneticileriydi. Yazı verdiler, belge verdiler AK Parti'ye. Ya bu adam bu kadar kötüyse o zaman niye milletvekili yapmaya çalışıyorsunuz? Size soruyorum. Ama ondan sonra kalkmışlar, şudur budur. Kimse benim üzerimden siyaset yapmasın. Ben tek başıma ve bana destek veren, gönül veren ekibimle beraber bugünden sonra Ankara Servis Araçları İşletmecisi Başkan Adayı, buradan duyan duymayanlara duyurulur. Esnaf arkadaşımız ne sorunu varsa ben arayabilirim. yirmi dört saat telefonum açık. Ben esnafım için ne yapmam gerekiyorsa da hazırım. Güzel günler yakındır diyorum inşallah. Şimdi beni bu ön plana atıp adaylıkla ilgili eski oda başkanımız Halil İbrahim Seyfi ve Mehmet Atik abimi bir kürsüye almak istiyorum.
Şunu söyleyeyim, yok Kurtuluş Kara gelince odaya kimse giremezmiş. Kurtuluş Kara gelince halk otobüsleri yetmiş tane halk otobüsü C olacakmış. Ya Ankara'da sekiz yüz tane halk otobüsü var. O zaman sekiz yüzünü yapalım. Niye yetmişini yapalım? Doğru mu? Bu yalanlara da inanmayın. İstediler, ben karşı çıktım. Oda başkanı ben taksi istedim. Bir U K M'de ben taksi istedim. Dedim ki her gelen C satılıyor, niye taksi satılmıyor dedim. Espri yaptım. Cevdet Kavlak oradaydı, güldü. Bugünkü şoför odası başkan vekiliydi ama dediler ki Kurtuluş Kara özel halk otobüslerini C yapacakmış. Yani yanlış anlamayın. Bir halk otobüsü zamanında beş tane altı tane servis plakası yapıyordu. Bugün bizim halk otobüsleri esnafımız da değersiz bir esnaf değil. Ankara ve Türkiye genelinde belli bir ücreti vardır. En az iki tane, üç tane servis bedelinde olan halk otobüsü gelip de C olmak istemez. Bunu unutmayın. Halk otobüsü halk otobüsü kalacak, taksi taksi kalacak, servis servis olacak. Şunu da söyleyeyim. Demin bir açıklama yaptı. Ben tüm esnafı dört bin esnafla belediyenin önüne gideceğim. Vallahi dört kişi yanlarında gitmez. Billahi de gitmez. Bakın. Tasarruf tedbirlerinde bilene bu kardeşiniz ve ekibi topladı insanlar oraya. Beş kişi bulamazlar bir. İki, o yürek yok onlarda. Belediyenin önüne, hükümete gidip de esnafın hakkını arayacak yürek yok o yöneticilerde. Açık ve net söylüyorum. Burada ben olsaydım, burada sesleniyorum. Bak Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız ve yetkililer duysun. Ben kazanırsam o yüz yetmiş bir plakanın ihale edilmemesi için elimden geleni yapacağım. Sizlerin destekleriyle gerekirse belediyenin önünde, gerekirse külliyenin önünde dertlerimizi, sorunlarımızı dile getirmek için hakkımızı arayacağız. Yapabilmişler mi arkadaşlar? iki yüz plaka satıldı altıncı ayın on dördünde. Yapabilmişler mi? Konuşmayacaklar o zaman. Şimdi burada e, Mehmet abim ve Ali İbrahim Sevgi Başkanımız burada. Bir Ali İbrahim Başkanıma mikrofonu vereyim. Sonrasından da bir de Mehmet abimize bir şey verelim. Kendisi, kendilerine de bana destek verdikleri ve ekibimiz, tüm esnaf arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum ben. Büyük bir alkış almak istiyorum.
Öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum. Arkadaşlar ben iki bin on sekiz birinci aydan iki bin on dokuz sekizinci ayın otuz birine kadar sizleri temsil etmeye çalıştım.
Bir kuruşunuzu ne yedirdim ne de yedim. Allah şahittir. Hiçbir zaman koltuğumu düşünmedim, makamımı düşünmedim, sizi düşündüm. Allah da şahittir buna. O halde biliyorsunuz beş yüz plaka satış kararını bu seyrettiğiniz e, videolarda da olduğu gibi seçim öncesinde anlaşmışlar. Satılsın seçimden sonra diye biz kazandık. beş yüz plaka satış kararına sizlerin de desteğiyle o halde hatırlıyorsunuz değil mi, araçlarımızla karşı çıktık ve yüz yirmi dokuzunu satabildiler. Gözaltına alındı. Ters kelepçe vurdular bize. Birçok esnafımızın arabasına plastik mermi sıktılar. Kolu kırılanlar oldu ama yılmadık. Sizlerle beraber mücadele ettik. O tarihlerde ben Kurtuluş Kara'yı tanıdım. Onun adamlığına ve insanlığına kalıbımı basıyorum. Güveniyorum, kefilim. İnşallah bu sektörü daha ileriye taşıyacağına inancım tamdır. Allah yar ve yardımcısı olsun kardeşim. Başarılar diliyorum ona.
Sayın Başkanım, kıymetli misafirler, ben Mehmet Atik, seksen altı yılından beri servis işletmeciliği yapıyorum. iki bin on yılında odaya yönetici olarak girdiğimizde iki bin on yediye kadar yöneticilik yaptım. Esnafa elimden geleni yaptım. iki bin on yedi yılının sonunda bu beş yüz plaka gündeme gelmiş. Yeşil kuşaklar S plaka olması için adeta e, bir oyun oynamışlar. Az önce de seyrettik. Ondan dolayı iki bin on yedi yılının sonunda ben istifa ettim. Çünkü bir esnafa daha fazla zarar verilmesini istemiyordum. Halil İbrahim Başkan, biliyorsunuz iki bin on sekiz yılında biz destek verdik ve bakın arkadaşlar, esnafa yapılan ihanetler bütün esnafın gözü önünde oldu. Halil İbrahim Seyfi bir yıl başkanlıkta kaldığında bir yıl sonunda mevcut e, daha eski e, başkanımız tuttu, imza topladı. Ne için imza topladı? Olağanüstüne gidilsin diye. Halil İbrahim bin dört yüz oy alarak başkan oldu. Bu bin dört yüz esnafa ihanet değil miydi arkadaşlar? bin dört yüz esnafa ihanet etti. Ve bakın sonunda ne oldu? Tekrar Tuncay başkan olmak için olağanüstüyle başkan oldu ve ne yaptı biliyor musunuz arkadaşlar? bin dört yüz e, ad, e, şey aday bin dört yüz oy ile başkan oldu. Ne oldu bin dört yüz üyeye ne yaptı? Tekrar bin dört yüz kişiye daha ihanet etti. Nasıl ihanet etti diyeceksiniz. İki yıl durduktan sonra istifa etti. E be adam, bin dört yüz esnaf sana oy vermiş. Niye ihanet ediyorsun? Ya sen nasıl bir ihanetçi adamsın? Arkadaşlar, esnaf arkadaşlar, bunlar sizin gözünüzün önünde oluyor. Ve bırakıp sıvışıp kaçtı. Nedir şimdi? Ev ev dolanıyor, kurum kurum dolanıyor, oy toplamaya çalışıyor. Ya kardeşim sen bu esnafa iki sefer ihanet ettin. Ben esnafa da üzülüyorum. İhanet edilmiş esnaf hala daha bunlardan ne bekler? Teşekkür ediyorum arkadaşlar dinlediğiniz için. Zamanımız kısa. Kurtuluş Başkan'a da başarılar diliyorum. Sonuna kadar yanındayım. Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun, sağ ol başkanım. Şuradan şunu söylemek istiyorum. İnşallah biz geldiğimizde tek tip sözleşmeyle ve esnafın kendi işini kendi alacak belediyeden, U K M'den çıkan fiyatlarla, bugün o dahi savunulmuyor. Tek tipinde buradan sözünü veriyorum. İkincisi, yok kredi verilmiyor. Ankara'nın yirmi beş ilçesinde yirmi beş kooperatif başkanımız var. Burada olan kooperatif başkanlarımız da var. Kimin ne kredi ihtiyacı olursa da beni arasın. Birebir yardımcı olacağız. Bir günde aldınız krediyi. Evet. Onu biliyorum. Onu biliyorum. Şimdi mikrofonu size takıyorum.
Evet,
Evet değerli başkanım. Ee, Bilal hocamızı öncelikle buraya alacağım. Çünkü ve ön sırada bulunan değerli büyüklerimizi e, sahneye davet ediyorum. Seyfettin hocamı rica ediyoruz lütfen buraya dualarıyla e, seçim büromuzun kurdalesini burada keseceğiz. Seçim büromuz Zübeyde Hanım Mahallesi, Sağma Sokak, yirmi üç Taksim İstiklal'de. Evet, değerli büyüklerimizi de alıyorum. Lütfen şöyle e, sahnenin önüne doğru tek sıra alabileceğiz. Değerli büyüklerimiz lütfen buyurun. Dualarla beraber kurdalerimizi keselim. Tek sıra alabileceğiz. Sahnenin sağından solundan çıkış yaparsanız çok çok seviniriz. Evet. Dualarla seçim büromuzun kurdalesini burada e, keseceğiz. Tek sıra halinde olacağız. Evet, hocamız geldi, duasını yapacak.
Telsiz mikrofonumuz kimdeyse alabilir miyiz lütfen değerli misafirlerimiz?
Amin. Değerli misafirler, uzakta ve yakında gelenler için hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, bereket getirdiniz. Şimdi kurbanı kesmek için bir dua okuyacağım, siz de amin dersiniz. Allah cümlemize ve tüm insanlara, tüm Müslümanlara hayırlısını nasip eylesin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Salaten tuncina biha min cemil vel afat ve taqdi lana biha min cemil hacat ve tutahhiruna biha min cemil seyyiat ve terfa'una biha indeke ala derecat ve tubelliğuna biha sallayat min cemil hayrat fil hayat ve ba'del memat. برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. آمين. اللهم بلغ سواء ما قرأناه ونور ما تلوناه وبالقبول هدية وسيلة للفضل والكرم إلى روضة من باس السر والصفاء أشرف الورى سيدنا ومولانا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وإلى أرواح كل من آله وأولاده وأزواجه وأنصاره وجميع ذرياته رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. Allah hayırlı uğurlu mübarek eylesin. Bu kurbana da hayırlı olsun cümlemize ve tüm Müslüman alemlere hayırlı olsun. Bilhassa Ankara'nın esnafları için Allah muvaffak eylesin. Allah hayırlısını eylesin. Allah rızası için ölen akrabalarımıza bir Fatiha okuyalım. El Fatiha.
Allah kabul etsin. Değerli misafirlerimiz, başkanımız önden çıkış yapacak. Otobüse doğru ilerleyeceğiz. Orada aile fotoğraf çektirmek için hepinizi eksiksiz otobüsümüzün yanına almak istiyoruz. Çıkış kapısının hemen solunda otobüsümüzün önünde bekliyoruz. Aile fotoğrafı çektireceğiz hep beraber.
Selamünaleyküm. Ya Allah bismillah, hayırlı olsun.
Başkan, adaylık açıkladınız. Çok ciddi bir kalabalık vardı. Halk otobüsçülerinden sonra da servisçi esnafıyla iç içesiniz. Neler düşünüyorsunuz?
Şimdi öncelikle esnafın sorunlarını düşünüyoruz. Çünkü bugün içeride adaylık açıklamamızda e, şeyi anlattım, esnaflarımızın sorunları ve bugüne kadar esnaflarımızın savunulmadığı için esnaf arkadaşlarımız bizlere destek verdikleri için öncelikle onlara teşekkür ediyoruz ama sonuçta esnafın ekmeği önemli.
Kıymetli katılımcılar, misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz.
Yani demek ki bir yerde bir sistemde bir hata var. Esnaf savunulamadığı için bugün buradaki kalabalık esnaf arkadaşlarımız bir pazar gününü aileleriyle geçirmesi lazımken sağ olsun geldiler destek için. İnşallah servisçi esnafların sorunlarını gerek hükümet gerek belediyelerle ortak oturup çözeceğiz.
Bir iki projeye değindiniz. En önce yapacağınız proje, aciliyet bekleyen proje nedir?
Bir, vergilendirme sistemi. Şu anda biliyorsunuz esnaflarımızın en büyük yük maliyeti vergilendirme sistemi. İkinci sistemlerinde müktesep hakları var. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde tüm ulaşım esnaflarının. Üçüncü sistemi de bu S plakalı araçların geri kendi ilçelerine gidip çalışmaları. Çünkü servisçi esnaflarımızın ekmeklerine ortak oldular.